Bryce. Telif var. Korkuyorum. Rasputin'i de açamam.
Selamlar, herkese merhabalar. Ben CZN Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ben yaklaşık 2 aydır Dubai'deyim ve burada iki tane mekan açtık.
Good content. Teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sosyal medyada sürekli denk geldiğim bir tane hemşerim var.
CZN abim be adam ya.
Diyarbakırlı Hiko Baba. Böyle bir fırsat bulabildim. Şimdi yolculuk Diyarbakır.
CZN Burak bu time skip yapıyor. Görüyor musun? King Crimson var. Soshi Sama. Kızım. Soshi Sama'yı da Akıncı ile çiğ köfte yaz ve kalp atın. Atın lan kalp. Sıcacık bir aileyiz lan biz. Sıcacık bir aileyiz lan. Kalp at. Soshi hoş geldin. Teşekkür ederim. Öpüyorum. Bay bay. Atlan.
Umarım kardeşimizi mutlu ederiz.
Mame.
En güzel bağ sevgidir. Hadi buyurun, iyi yolculuklar. 2 saat sonra
Ben CZN Burak'ı seviyorum bu arada. Gerçi CZN Burak'ı sevmeyen var mı? Hate atan.
uçağımız var. An itibariyle
Komik ya, komik ya. Çok karakter bir insan.
havaalanına geldik. Ablam bu arada. <clears throat> Şimdi istikamet İstanbul, oradan Diyarbakır.
Klozi hoş geldin.
Hadi bize iyi yolculuklar.
Abi deminki Burak CZN Burak'tı. Nasıl ya?
Evet değerli arkadaşlar, Dubai'den ayağımızın tozuyla geldik. Evimize gittik, tıraş olduk, üstümüzü değiştirdik. Tekrar havalimanına geldik.
Allah'ın izniyle Allah için Allah'ın evinde sıcacık yemekleri yapıyorum.
Şimdi istikamet Diyarbakır.
Allah için CZN kardeşimize yardım edin.
Hemşehrilerimizi görmek için çok heyecanlıyım. Umarım insanları mutlu etmeye çalışırız.
<laughs> Dora teşekkür ederim.
İyi ki.
Uçak PNG. Chat gerçek, bu gerçek uçak değil mi bu?
Evet
<laughs> Chat, uçak kıpırdamıyor. Ben anladım bak. Bu özel CZN uçağı. Uçak duruyor böyle, dünya dönüyor. Anladın mı? O
değerli arkadaşlar, Dubai'den ayağımızın tozuyla geldik.
uçak sadece duruyor böyle.
Evimize gittik, tıraş olduk, üstümüzü değiştirdik.
Teknoloji.
Tekrar havalimanı. Biraz sesim kısıldı. Dubai'ye geldik.
Baba.
Nabataçı.
Boks maçı yaptık niye var parantez içinde?
Mağaza çocuklar
İki tane baz.
İstanbul'dan geldik.
Çok uzun boks maçı yapsınlar hadi.
Ben abi aslında Hiko Baba'yı daha önce çok çok görmüştüm.
Adam ya.
Ama ulaşamadık işte, bugüne nasipmiş.
Aynen, hoş geldin, sefa getirdin.
Sizin ismin Kadir miydi abi?
Evet.
Siz bana mesaj yapmışsınız galiba. Ben sizi gördüm mesajınızı.
Yemek yaptı.
Yok şu işte bugün gördüm dedim işte çocuğa nasıl ulaşabiliriz?
<laughs> Hikko abi ya.
Sizin Instagram'ınızı gördüm, oradan mesaj.
Pog. Gerçekten Pog moment.
Allah razı olsun
Oğlum greatest crossover in internet ya.
abi. Bir daha eşyalarımız var, taşıyalım mı onları?
Internet.
Evet, taşıyalım. Evet.
İnternetin en sevdiğim bölümü chat.
Hala. Vallahi.
He?
Sağ ol.
Hiko Baba ve CZN Burak crossover.
Göster bakayım saatini. Saat kaç?
Saati göster.
Saat 9. 9. Allah.
Niye böyle aşırı sentimental bir video yapmışlar ki?
Ceket? Oo. Vallahi hoş ha. Bakayım.
Biri dövmüş.
<gasps> Nerede oldu bu? Orada mı?
Selam değilsin.
<laughs>
Boks yapın. Boks yap, CZN dayak yesin. <laughs> Çok evet duygusal yapmışlar yani. What the fuck? Niye bu kadar duygusal yapmaları gerek yoktur ki. Abi yıllardır CZN Burak ile buluşmak istiyordu mu?
Hiko Baba.
He. Ben bilmiyordum bunu.
Nasıl?
White people happy.
Güzel mi? Aha. Aha, aha, aha,
Alttaki müzik çok şey ya, evet.
İstanbul'a.
İstanbul'a. No, yok.
Doğru. Dur.
Kelepçe yaptı chat. Abi ağlama, tut gözyaşlarını. Gözyaşı. <laughs> Gidiyor, gidiyor buzdolabına falan giriyor. Arkada bu müzik var. <laughs> What the fuck? <laughs> Oğlum gayet eğleniyorlar. Kendileri de çok eğleniyor ki. Kim bunu editte demiş ki abi arkaya üzünlü piyano koyalım. Kimin fikri o? Koy işte goofy eğlenceli müzik. Gayet komik şeyler. Shut the fuck up al. Ben daha iyi montajlarım bu videoyu. Bu video eğlenceli bir video yani. Ağlamalık bir durum yok ki. Editör mal mıdır nedir ya? Böyle daha iyi oğlum. Çok eğlenceli işte. İki insan mutlu oluyor, eğleniyor. Niye öyle üzünlü müziğe gerek var ki? Gayet having fun yani. Al 2x. Mis gibi oldu işte. Çok daha tatlı oldu video. Daha wholesome oldu. Demin ağlayacaktık, Allah Allah. Depresyona girecektik sebepsiz yere. Misler gibi oldu. Allah Allah. Oh be. Psikolojim bozuluyordu az kalsın. Boks maçı. Boks. Let's box. Bir de şey var. Videonun editinde çok fazla jump cut yapmışlar ya. 2x alınca şimdi çok daha komik oldu. Böyle tık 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 sürekli sahne kesiliyor. <laughs> Döv şu kebap adamı. Döv şu kebap adamı. <laughs> Çok iyi ya. Süper video ya. Böyle böyle koyarlar. Uf ya, süper. Saat 9 agalarla boks mu? Mugomla boks. <laughs> Very pog ya. Evet, nice. Güzel videoydu. Bence böyle daha güzel oldu. Evet.